Evet dostlar, bugün bayağı bir zamandan sonra, hep çünkü Ankara'nın şehir dışı <laughs> arazilerindeydik. Bugün için artık dedim bayağı bir yorucu olmaya başladı. En azından yakın çevrede gezeyim. Ondan sonra dedim ki acaba nasıl bir yerde gezebilirim diye. Tabii ki Eymir Gölü'ndeyim. Eymir Gölü'nde gerek göl kenarındaki yolda, gerekse orman içinde o kadar güzel yürüyüş parkurları var ki burada hani o hep anlatıyor olduğumuz rüzgarın sesini, özellikle bu güneşin altında bu sıcakta rüzgarın buram buram getirdiği çam ağaçlarının kokusunu, çiçekleri, böcekleri, kuş seslerini, çekirgelerin seslerini, kısacası doğada karşımıza çıkabilecek hemen hemen her sesi o kadar güzel alabiliyoruz ki. Yani bu yürüyüşün evet tadına varıyoruz. Kısacası hadi dedik gidelim bir de böyle bir yeri gezelim. Dostlarımızla sonuçta biraz da Eymir Gölü'nden <laughs> videolar paylaşalım. Sonuçta hep e, uzak yerlere gidersek veya yakın yerlere gidip uzak yerlere sanki gitmişiz gibi hani şeyler yaparsak aynı zamanda ayıp olur ve bayağı uzun bir zamandır yapıyoruz bu videoları. Aynı zamanda yaptığımız şeylerin asaletine ve güzelliğine e, gölge düşürmüş oluruz. Haliyle ben özellikle yollardan değil de arazideki patikalar dahil çeşitli yollardan yürümeyi daha çok tercih ettiğim için e buradan ilerliyorum. <clears throat> Ve sizlerle de tabii ki düz yollarda değil, böyle engebeli yerlerde e, videolar paylaşıyorum. Evet dostlarım, Eymir Gölü'nün birazdan sair manzaralarını da paylaşacağım sizlerle. Emin olunuz çok hoşunuza gidecek. Burası güzel bir göl. Pek çok Ankaralı adını duymuştur. Ama bir dakika. Kim bilir ne kadarı gitmiştir. Ekseriyetle daha çok üniversite öğrencisi gençler giderler. Gelirler daha doğrusu buraya. Oysa burası herkesin gelmesine çok uygun, çok güzel bir yerdir. Ekseriyetle Ankara'nın şehir dışını tercih ediyor olsam bile e bugün de artık buraya gelmeyi uygun gördüm dediğim gibi. Ve burada dağlarda yeşilliğin içerisinde size anlattığım doğal ortamın içerisinde e, yürüyorum. Ve sizlerle özellikle esasında sizleri dağlarda ve ormanlarda trekking yapmaya En azından insanları çağrı maksadıyla yaptığım bu videolardan birinde daha karşınızdayım. Ve tabii ki videolarımız göl manzarasıyla devam edecek dostlarım. Şimdilik bu yüzden müsaadenizle aranızdan ayrılmak istiyorum. Çok kısa bir zaman süre zaten karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.